Merhaba sevgili takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de gene aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncelerine bir bakalım istedim. Malum sevgililer günü. Tabii ki sevgi dediğimiz şey evrensel bir şeydir. Tek bir kişiyle bağdaştıramayız. Ama e, gene de her hepimiz merak ediyoruz. Aklımızdaki kişi şu an bizimle ilgili olarak neler hissediyor, neler düşünüyor, planlarında neler var? Şöyle küçük küçük hızlı hızlı bir bakalım istiyorum. Sevgililer gününüzü kutluyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz sevgi, güzellikler, şefkat, düşleriniz, her şey size doğru kolaylıklarla aksın diyorum. Hadi bakalım. Tabii ki niyetimizi yapıyoruz. Niyetsiz hiçbir şey olmaz. Ne yapıyoruz ama? Önce ben ne diyorum? Bir güzel nefes alıyoruz. Nefes cennettir. Nefs cehennem. Gerek yok. Nefesimizi alalım, burnumuzdan alalım, ağzımızdan verelim. Su nefesi diyoruz biz ona. Gerçekten bu şekilde nefes alıp verirsek her şey böyle su gibi akar gider. Hadi bakalım. Şöyle derin bir nefes alın burnunuzdan, ağzınızdan verin. Ana döndük. Şu andayız. Niyetimizi yapıyoruz. İlahi kanaldan en doğru rehberliği alıp sizlere aktarmaya niyet ediyorum. Enerjileriniz enerjim olsun. En doğru bilgiler bu videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman size doğru aksın. İlişkinizin, gönlünüzün, yüreğinizin, enerjilerinizin şifalanmasına da niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili olarak neler hissediyor, neler düşünüyor? Hepsini bir okuyalım. Kartları şöyle minik minik hazırlayalım. <clears throat> Çiçeğimin güzelliği değil mi? Sevgililer günü. Çok güzel. Sevgi işte her şeydir ya. Sevgiyle yanaştığımız her şey güzelleşir. Bu bir gerçek. Bakalım. Ay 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 ay. Tabii ki bunları almayacağım. Hepsi çok düştü. Ben çiçekleri bir anda gözlerim böyle kaydı. Hadi bakalım aklınızdaki kişi size karşı şu an anın enerjisinde neler hissediyormuş? Duygu düşüncelerinde neler varmış? Sonra minik minik planlarına da bakacağız. Size karşı. Böyle minik ya ben hep yedi çekiyorum. Niye yaptığımı da çok net. Diyorum gene yedi çekeyim dur. <clears throat> Çok pardon sesim biraz.
Tamam. Evoke'tan da çekeceğim. Evoke tam bir aşk kartı ya. Hadi bakalım. İlişkinize şifa, yüreğinize şifa. Aklınızdaki kişiyle aranızda eğer sıkıntı varsa onlara şifa diliyorum. Şöyle hemen açıyorum. <clears throat> Ay çok güzel geliyor. Ee, dur karışmasın. Bir saniye. Çok senkronize gelmiyor mu? Bu Evoke enteresan bir vallahi kart. Ay çiçeğimin güzelliği. Ay çok düşünüyor aklınızdaki kişi. Biteyim. Gerçekten aşırı derecede sizi düşünüyor. Şimdi anlatacağım. Gizli bir aşk içerisinde olabilirsiniz. Aşkınızı gizliyor olabilirsiniz. Ya da aklınızdaki kişi size karşı duyguları çok yoğun. Ee, ama bunu gizliyor olabilir. Çünkü daha çok şöyle geldi. Ben aslında diyor sürekli seni düşünüyorum. Ee, ve bağımlılık şeklinde düşünüyor. Ve e, sizi mesela nasıl görüyor biliyor musunuz? Sevgi diyor hizmettir veya iyiliktir. Bana bir şey göster. O da sizden sevgi bekliyor. Onu fark ettim şu anda. Çünkü Arşidüşes böyle hizmet etmeyi seven, e, fedakar e, bir kadın ama biraz zorlayıcıdır da tabii ki. Hani fedakarlık yapar ama bir bekler de mahzunca bekler. Hani tamam ben sana yaptım, hadi sen de şimdi birazcık bana adım at der. Şimdi aklınızdaki kişi bu modda olabilir. Fakat e, açıkçası böyle içinde taşıdığı büyük bir duygu seli var aklınızdaki kişinin. Şimdi kolektif açılımlarda biliyorsunuz hep bunu söylüyorum. Hikayenize göre burayı alın diyorum. E, yasak ilişki olabilir veya şu an küs olabilirsiniz. E, veya toplumun çok da kabul etmediği bir ilişki formatında da olabilirsiniz. Çünkü burası diyor ki ben sana aitim, sen bana aitsin ama biz acı çekiyoruz. Ee, biz birbirimizden kopamıyoruz da gidemiyoruz da diye olabilirsiniz. Ama bakın evlilik kartı, gizlilik, kılıç üçlüsü ve e, tılsım üçlüsü. Burada daha çok tabii ki diyorum, tekrar ediyorum, kolektif açılımdır, bireysellerde değişir burası. Siz size uyan kısımlarını alın zaten. <clears throat> Daha çok böyle bir yasaklıktan bahsediyor. Yani e, bir diyor ki ben seni düşünmekten yoruldum. Yani aslında bağımlılık şeklinde sizi düşünüyor. E, ve diyor ki senin şefkatini, merhametini, Bazen diyor benden böyle beklediğin şeyleri bile özlüyorum. Yani bir şeyler istiyorsanız, ondan bir şeyler talep ediyorsanız onu da özlüyor. Yani bir özlem var. E, ve ilerleme isteği var arkadaşlar. Biz yeniden doğmalıyız. Yani yeni bir hayata başlangıç yapmalıyız diyor. E, ben seninle yeni bir başlangıç istiyorum. Sıfırdan. Tamamen sıfırdan diyor bir başlangıç istiyorum. Farklı bir şehre taşınmak istiyor olabilir. Veya sizinle her şeyi, bakın her şeyi değiştirip gerçekten yeni bir başlangıç isteyen bir aklınızdaki kişi var burada. İçimde dolup dolup taşıyorsun. Sen benim şifamsın. Yani benim bir noktada her ne kadar düşüncelerimde zehirli düşüncelerim olsa da kendimi manipüle etsem de diyor, ben seni düşündüğümde veya seninle olduğumda daha güçlüyüm, daha iyiyim. Sen bana iyi geliyorsun. Evet, bu durum bir durum var ve beni canımı sıkıyor. Ben de bu durum içerisinde olmak istemiyorum. Yani siz evli olabilirsiniz, o evli olabilir. Burayı da tekrardan söyleyeyim. İlla ikiniz evli olabilirsiniz ya da dediğim gibi şu anda konuşmuyor olabilirsiniz. Veya toplumun kabul etmediği bir format olabilir burası. İşte burası nedir? Ee, şöyle oluyor maalesef, maalesef. Hani bunları çok dile getirmek istemiyorum da danışanlarımdan dolayı bildiğim için. Ee, kız hanımefendi mesela evlenip boşanmış oluyor. Beyefendi hiç evlenmemiş. Burada toplum e, zihniyeti, zehirli zihin. Ben onlardan hoşlanmıyorum. Onların kalpleri de çünkü katran karası. Ve diyor ki benim ailem seni istemez. Ben bir evlilik yapayım sonra evlenelim. Allah'ım bu kadar cehalet. E, bence Allah'tan korkun diyesim geliyor. E, bir insana sahip çıkmak, onu yüreğinde taşımak, yanında böyle aslanlar gibi durmak çok başka bir şeydir. Bunun dışında şöyle farklı şeyler de görüyorum, duyuyorum. E, yaş farkını artık çok toplum zaten umursamıyor. Ona dikkat ettim. E, artık hani yaş farkı diye bir şey çok yok. E, hatta ben geçen bir düğüne gittim. Aralarında on yedi yaş vardı ve çok güzel bir düğündü. Mükemmeldi bu arada. E, yani her şey yaşanabiliyor, olabiliyor. E, mesela annesi bazen bir, birini biçiyor o kıza veya erkeğe. E, burada ilerleyemiyorlar. Ya illa sen yani bilmiyorum, tamam atalara saygıdır şeydir ama bir Allah aşkına bir duruşunuz olsun. Yani gerçekten bir duruş istiyorum artık herkesten. Bence bu kısım bir şifalansın Allah'ın izniyle. Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü ama videoya ne zaman denk gelirseniz bu akış size o gün gelsin. Şimdi o kadar güzel bir şey var ki burada. Ee, bazen böyle ben açılımlarda yüreğim yanıyor yani. Ay, ay, üzülüyorum, elimde değil. Gereksiz şeyler. Hayata bir defa geldik. Ne diyoruz? Nefes. Nefes cennettir. Ya bu kişi diyor ki senin yanında ben nefes alıyorum. Kalbime, yüreğime, bana iyi geliyorsun diyor. Ben seninle diyor bu dünyadaki dertlerimi de unutuyorum. Çünkü sonuçta hayatın bir getirisi var. Başka bir dünya yaratmak istiyor aslında bu kişi sizinle ilgili olarak. Ve ben diyor bunun için planlar da yapıyorum ve bunu sana teklifini sunacağım diyor. Şimdi küsseniz barışır burası.
Veya size bambaşka bir teklifle gelir. Artık der ki tamam hadi gel. Bak baştan başlıyoruz. Sana güzel bir teklifim var diyor bu aklınızdaki kişi. Ben çok yoruldum diyor seni düşün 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 düşün. Ya sabah kalkıyorum aklımdasın. Gece yatıyorum aklımdasın diyor. Ya benimle yaşıyorsun diyor. Ben diyor bir yere gidiyorum seninleyim diyor. Diyorum ki diyor. Aa bak diyor e, keşke yanımda olsaydı. Bak şimdi birlikte atıyorum e, bu manzarayı görseydik, işte bu kahveyi içseydik, çayı içseydik, ne bileyim böyle gerçekten sizi çok düşünüyor. O kadar düşünüyor ki. E, bir yandan ama sizden de şöyle bir şey alırım. Beni sevdiğini biliyorum ama yani artık ben de senden bir beklentim var. Yani e, sizde de öyle bir enerji var ve bu kişi bu enerjiyi alıyor. Mesela diyor ki evet benden beklentin olduğunu biliyorum. Ee, sana bir yuva vermeliyim. Bu yuva bizim için çok önemli. Bu kişi de bunu istiyor bu arada. Daha çok ama burası var yasak aşkı verdi bugün ya. Dediğim gibi işte formatınıza göre alın tabii ki de. Sizi seviyor mu? Çok seviyor. Sizinle ilgili bir iletişime geçecek, konuşacak. Sizin bir şeyler beklediğinizin farkında. Belki bir duygu akımıdır. Belki artık bir eylem bekliyorsunuz. E, diyorsunuz ki belki artık ben de hayatım geçiyor, seni istiyorum. Gizli kalmak istemiyorum. Senle bir yuvada olmak istiyorum. O diyor ki ben de seninle bir yuvada olmak istiyorum. Artık gizli kalmak işime gelmiyor aslında. Birkaç açılımdır böyle çıkıyor sanki ya. Valla böyle e, bir şey burada bir sağlam bir dönüm noktasından bahsediyor. Çok pardon. Peki biraz bize konuş bakalım. Ne anlatırsın diyelim bir de. Yani sen çok farklısın dedi. Zaten dedi ya sen benim şifacım gibisin. Sana akıyorum. İçimde yıllar geçtikçe daha da çok seni seviyorum diyor aslında. Siz onun için içindeki çok bak ya şuraya göster. Sen çok farklısın dedi ya şimdi bak. Şunu bir göstereyim size şöyle yakına alıp. Sen diyor bak içimdesin. Sen benim yıldızımsın. Sen benim şansımsın. Sen benim şifamsın. Yani içimde ben seni tuttukça daha da değerleniyorsun. Daha da kıymetleniyorsun. Ben sana karşı dolup dolup taşıyorum. İçimdeki aşkı sana anlatamam. Senin aşk sarhoşuyum diyor. Ve ne dedi burada? Sen çok farklısın dedi. Kırgınım dedi. Burada biriniz, bence aklınızdaki kişi de kırgın olabilir ya. Ya burayı çok, yani siz misiniz, o mu, o mu, siz mi bilemedim. Böyle bir, bir kırgınlık var. İki kelime yetiyor seven kalbi kırmaya. Bir şeylere ben de kırgınım diyor. Yani hiç kimse senin gibi olamaz, bunun farkındayım. Yani belki siz onu işte artık evlenelim dediniz. Artık belki dediniz ki daha e, böyle birlikte daha düzgün yaşayalım. Bir şeyleri daha düzeltelim dediniz.
Ee, burada kırgınlığından bahsediyor. Şuraya da bir kart alacağım. Seni kaybetmekten korkuyorum dedi. Şimdi şuraya dedim bakın. Çünkü burası eğer ki gerçekten yasak bir aşksa e, kaybetmekten korkulan bir durum var. Sensiz kalma düşüncesi onu beni çok korkutuyor yazıyor. Ee, sensiz kalmak istemiyorum. Çünkü sen ne dedi? Şifamsın, aşkımsın. Evet, biz bazı noktalarda e, olmaması gereken, yani çok tasvip etmiyoruz. Ne olursa olsun. Yani yasak ilişkiler insanları yoran kısımlar ama vardır Allah'ın bir bildiği diyorum. Yani bunu niye yaşıyorsunuz veya niye yaşanıyor? Ee, bilemiyoruz. İnşallah herkes şifalansın. Her şey çok güzel olsun. Ama kaybetmekten çok korkuyor sizi. Her şeyin farkındayım. Çevremde olan şeylerin farkındayım. Sen endişelenme dedi. Farkındayım. Seni kaybetmek istemiyorum. Endişelenme. Bir yol, bir çözüm bulacağız. Aşk kazansın. Ama kimseler kırılmadan, kimseler dökülmeden. Herkes şifalanarak, su gibi. Gerçekten su gibi aksın, her şey kolaylıkla olsun, teninin kokusunu özlüyorum dedi. Ben ne dedim? Burada çok büyük bir zaten özlem var. Belki dedim ya, bir yere dair bir şeye, hayata yeni bir başlangıç çünkü yapmak istiyor. Yepyeni diyor. Yeniden doğmak istiyorum. Sen farklısın. Seninle iletişime geçeceğim veya seninle bir anlaşma sağlayacağım. Sana bir teklifte bulunacağım. İşte artık hikayenize göre alın. Ee, sen benim içimde akıp yani bitmeyen bir sevdasın dedi. Öyle ya da böyle. Burada bir peki düzelme olacak mı gibi düşünüyorum. Ne yapıyorsun kızım? Ay size bir güzellik vereyim. Bak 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 geldi. Oy bak bak çok güzel değil mi benim kızım? Ama mumdan yanabilirsin sen aşkım. Gel gel bebeğim gel. Gel gel. Oh çok seviyorum. Çok seviyorum. Hemen şöyle aklınızdaki kişiyi zaten gayet güzel okuduk. Allah'a şükürler. Gaybı tabii ki hep söylüyorum. Rabbim bilir. Çünkü gayb dediğimiz noktalar gizli. Çünkü atacağımız adıma göre, alacağımız kararlara göre, cesaretimize göre hep şekilleniyor, değişebiliyor. Ama sevgi, bak bazı şeyler de böyle çok kalıcıdır. Bazı şeyler de hiç hiç değişmez. Güzelleşir de güzelleşir.
Haydi bakalım sizi ne bekliyor? Yalnız bir şey rica edeceğim. Şimdi böyle tabii ki gaybı dediğim gibi Allah bilir. Bir yol çıktı. Bir yol arkadaşlar, bir seçim. Aa, arkadaki ay çok severim, yemin ediyorum bu, bu kart bilmiyorum ya. Bu gerçek aşkı anlatır. Alev alevdir. Birbirinize doğru akarsınız, birbirinize doğru hissedersiniz. Birbirinizin damarlarında gezersiniz. Yani o, o kadar ciddi bir karttır. Ve burada diyor ki aşka doğru bir yolculuk var burada diyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim kartları seçmeden önce. Ee, bazen bilinçaltımız, bunu özellikle değerli bir bilgi olarak vermek istiyorum, çok konuşur. Ve bizi şaşırtabilir. Şimdi çok konuştuğu zaman ben ne diyorum size, nefes çok önemli. Burnunuzdan alın, ağzınızdan verin. O güzeldir böyle, o tamamen e, sizi kendinize getirir, ana getirir aslında. Su nefesi diyoruz ya, burundan al, ağzınızdan verin. Su nefesi su gibi olmayı, böyle su gibi, su gibi akarsınız. Her şeyiniz aslında hücrelerinizde kodlanmıştır. Şimdi sürekli konuşan, böyle sizi kötüye sevk eden bazen de bilinç var. Ama o bilincin de nereden oluştuğunu, yaşanılan travmalar tabii çok, bunlar uzun konular da. Lütfen korku çalıştırmayın. Korkunun ecele faydası yok. Ve korku bizi bir yerde e, kafese sokar. Bazen korku iyidir, tamam, korunmadır. Korunuruz oradan da. Ama burada kontrol altına alma isteği, bir şeyleri kontrol altına alma isteği panik oluşturuyor. Tamam mı? O zaman bunu yapmayın ve nefesle lütfen anınıza gelin. Çünkü şunu da bilin, yani hiçbir şey <laughs> gerçekten kontrolümüzde değil. Belki yani ben neyse orayı konuşmayacağım, vazgeçtim. Bakalım sizi neler bekliyor? Sizi en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Şifaya niyet ediyorum. Ne dedik niyetler? Bakalım sizi neler bekliyormuş. Şu kartı kendim için çekeceğim. E, değer kartı maddi manevi hayırlı bir kapının açılacağını anlatacağı gibi. Bu arada şuradaki çiçeklerle şu çiçeklerin uyumuna bakar mısınız? Siz benim her şeyimsiniz. Yani sizinle gerçekten çok iyi hissediyorum. Ve benim en büyük problemim maalesef ki değersizlik hissiydi. Ee, şimdi şuradaki çiçeklerle şu çiçeğin uyumu Diyor ki sen değerlisin. Yani bazı şeyler maddiyatla ölçülmüyor. Hissettirilmek isteniliyor. Yani ben değerliyim. Burada resmen bir kapı açılıyor ve sen değerlisin hissiyatı ve ben sizi o kadar çok seviyorum ki hepiniz gerçekten benim için çok değerlisiniz. Bunun anlamını anlatmama imkan yok. Ee, umarım hepinizin kalbi, ilişkileri şifalanır. Hani bir dilek hakkım olsaydı bunu kendimden yana değil hepinizden, sevgi dolu yüreği olan herkesten yana kullanırdım. Allah hepimizin yollarını açsın, güzellikleri açsın. Tertemiz bir sayfa açılsın hepimizin hayatında. Değerimizin bilindiği ama bizim de çok değer vereceğimiz kişiler olsun diyorum. Alıyorum ben bu kartı. Bir hüzün çöktü ya. Burayı açmadan önce niye öyle olduğunu bilmiyorum. Bakalım. Oo, burada bak. Ben bir şey geliyor işte yani. Çok enteresan. Çok zaman, uzun zamandır beklenilen bir durum var. Bu çünkü ne olacakla ilgili bir şeydi. Aa, bakar mısınız Allah aşkına? Şimdi anlatacağım. Olası gelecek dedik. Gayb Allah bilir dedik. Daha kartları açmadan böyle hani yüreğimde bir sızı oldu. Değer görmek. Bu kendim için çektim ve çok hoşuma gitti ama siz, siz benim için diyorum ya çok değerlisiniz. Kendinize değer verin. Aklınızdaki kişiye değerin, değer veriyorsanız hissettirin. O da size değer veriyor ki bunu görüyorum burada. Çünkü gerçekten çok büyük bir sevgi vuruyor buraya. Hani buram buram bir sıcaklık vuruyor diyeyim. O da size göstersin. Burada yıkılınan, acı çekilen bir durum var. Uzun zamandır beklenilen bir sürecin olası gelecekte artık eyleme geçilecek veya emek verilecek. Ee, burada belki maddiyatla ilgili de sıkıntılar oldu. Değerle ilgili sıkıntılar oldu. Artık sanki maddiyat, materyalden çıkıp duygulara ve emeğe geçilecek ve yol alınacak. Olası gelecek tamamen yol almakla ilgili. Diyor ki akıp gideceksiniz, yol alacaksınız, hüznü bırakın. Ee, burada bağımlılık çalıştırmayın. Ay, mavi. <laughs> Çok tatlı bir kedi. Çok seviyorum yani. Ee, burada diyor ki <clears throat> her şey güzel olacak. İnanın burada her şey güzel olacak. Şuradan bir kart daha alacağım. Şurası gözüme bir battı. Düşünceler. Şurada düşüncelerden e, duyulan aslında hani bir köşeye sıkışmışlık enerjisi ama bağımlılık da var. Düşünceler bir türlü bir yere varamıyor. Yani çok düşünülüyor, düşünülmüş, yorul, yorulmuş ama artık eyleme geçilecek. Olası gelecekte bu yıkıldığınız yerden çiçek açacaksınız. Hep derim ya ben. Hüznünüz bir kenara konulacak. Aklınızdaki kişiyle birlikte tabii ki bu. Tek değil. Olası gelecek dedik Allah'ın izniyle. Hüzünler kenara konulacak.
Artık diyor çok düşündüğünüz konu her neyse buraya emek vermeye karar verilecek ve duygularla hareket edilecek, materyalizden e, çıkılıp yolculuk, hayat yolculuğuna doğru adımlar atılacak ve ilerleme. Ben başta ne dedim? İlk bak hep benim e, açılımlarımda başta neyse sonunda da öyle bitiriyoruz dikkat ederseniz. Bu kişi sizi alıp bir yerlere gitmek ve yeni bir başlangıç kurmak istiyor. Bu şekilde geldi. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın ki enerjilerimiz böyle güzel güzel aksın, su gibi olalım. Hadi bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Aşkla kalın lütfen.